Herkese merhabalar, örgü modelleri tasarıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu görmüş olduğunuz muhteşem iki şiş modeli çalışacağız. Evet, bu güzellik için hangi ipi kullandım? Hemen onu bir göstereyim. Bakın, Himalaya Süper. 200 gramlık bir ip, bayağı kalın bir ip arkadaşlar. Bunda görüntü bu şekilde oldu. Şişim ise 5 milim. 5 milimlik bir şiş kullandım bunun için ve görüntü bu şekilde. Şimdi ben size biraz daha ince bir iple anlatmaya çalışacağım. Hemen bunu kenara çekelim. Evet, Nako saten. Şişim ise 4 milim olacak. Şişimize 4'ün katları şeklinde ilmeklerimizi atalım. 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 19, 20. Evet, 4'ün katları şeklinde 20 tane ilmek attım arkadaşlar. Bir sıra ters örelim burada. Ve ön sıramızda da modeli koymaya başlayalım. Şimdi modeli koymaya başlıyoruz. Birinci ilmeğimizi örmeden alıyorum bakın. 1, 2. 2 tane düz ördüm. Şimdi şuradan giriyoruz. Şu iki ilmeğin şöyle arasından giriyoruz. Şuradan bir ilmek çıkarıp şu şekilde götürüyoruz. Bu iki ilmeği beraber örüyoruz. Şimdi bakın tekrar. 1, 2 tane düz ördüm. Buraya geldim şimdi. Buradan yine girdim. Şöyle ilmeği buradan çıkaralım. Şu şekilde. 2 tane düz. 1, 2 düz.
Böyle. 2 düz, 1, 2. Şuradan girdik. Çektik. 2 ilmeği beraber topladık. Evet, sonunda da 3 tane ilmek kalacak baştaki gibi. 1, 2 ve 3. Evet, ön yüzde modelimizi koyduk arkadaşlar. Şimdi bakın arka tarafa geçiyorum. Burada şurayı tekrar bakın. İlk üçünü ters ördüm. Şurada şu ikiliden baştakini, şu baştakini, evet, şu ilmeği, bakın şu ilmeği burada bu tarafa düz ördüm ki arkadan ters gözüksün diye. Şimdi yandaki şu diğer ilmeği ise tekrar ters ördüm. Şu aradaki iki taneyi yine ters örüyorum. Ters. Bakın modeli koyduğumuz iki ilmekteyiz. Şu birincisini, şunu böyle düz örüyorum. İkinciyi ise ters örüyorum. 1, 2, 3. Şu aradaki iki ilmekler de böyle çıkacak çünkü. Buradan ters, oradan düz çıkacak. Sadece şu bir ilmeği bakın düz örüyoruz. Diğerlerini ters. 1, 2, 3. Şu bir ilmek düz, diğerleri ters. 1, 2, kıyıdayız zaten. 3 ve 4. Şunu bir göstereyim size hemen. Bakın şu alttaki düzleri yaptık. Şimdi bakın terslere geçmemiz gerekiyor. İki sıra burayı terse çevireceğiz arkadaşlar. İlk ilmeğimizi şöyle alalım. Şu anda 3. sıradayız. Şu ikisini Ters yapalım. Bakın, ikisini terse çevirdim. Şuraya geldim yine. Burada yapacağımız şey yine aynı. Bu iki ilmeği böyle aradan ip çıkaracağız. İpi böyle saracağız. Ve şuradaki iki ilmeği tekrar alacağız. Bakın burada sadece aradaki düzleri terse çeviriyorum arkadaşlar. Bu üçüncü sırada. Bak iki düzü terse çevirdim. Modeli koyduğumuz yere geldim. Yine aynı. Bak. Bak çektim. İkisini birlikte topladım. Düze çevirdim. Terse çevirdim. Pardon. Evet. Ters yapalım. Bu ikisini alabilirsek ipi. Şöyle çıkardım. Bakın buradaki 3 taneyi yine ters yapacağız. Bakın iki sıra aralardakiler ters, iki sıra düz olacak arkadaşlar. Evet, şimdi dördüncü sıradayım. Benle birlikte adım adım yaparsanız daha iyi anlarsınız arkadaşlar. Evet, şimdi şöyle. Bunlar öbür taraftan tersti. Bir sıra daha gideceğine göre bu tarafta bunları düz örüyoruz. Şimdi şuraya bakın. Şuraya. Şu modelimizin baştaki ilmeği şu. Şimdi 1, 2, şunu da düz ördük. 3 tane düz, bir tane ters. Ters ördüğümüz modelin bu tarafındaki sarıp getirdiğimiz. 1, 2, 3, bir ters. 1, 2, 3, bir ters, 1, 2 ve 3. Biraz karmaşık gibi gözüküyor ama yapın benimle beraber, çıkar ortaya. Şimdi bakın, 2 tane ters oldu. 1, 2. 1, 2. Şimdi bu 1, 2 tersi düze çevireceğiz. Şu baştakini örmeden alalım. Birinci sıraya tekrar dönüyoruz. Bak. Bir düz, iki düz. Düze çevirdim. Bak burası ön tarafta hep aynı. Burada pek yaptığımız bir şey yok arkadaşlar. Buradan giriyoruz. Şöyle ipi çıkarıyoruz. Şu ikisini beraber topluyoruz. Bak buraları düze çeviriyorum. Düz, düz. İki sıra tersti. Şimdi bir sıra düz gidiyoruz şu anda. Düz, düz. Tekrar bu sondaki 3 taneyi düze çevirelim. 1, 2, 3. Şimdi bakın. Yine düz çıkacak dedim. 3 tane burada ters ördüm. Şu modelin şuradaki sağdaki hep ters olacak dedim size, hatırlarsınız. Bak bunu, yani bu taraftan ters olacağı için burada düz ördük. Yanındaki ise hep düz oluyor. Yani buradan ters, oradan düz. 1, 2, 3. Bir tane ters, 3 tane düz. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Bir ters, 3 düz. 1, 2, 3. Evet, kenardayız. Kenardaki ilmeğimizi de örelim. Şimdi iki sıra düz oldu ya. Tekrar şuradaki gibi terse çevireceğiz bu düzleri arkadaşlar. Bakın.
Ters, ters. Bura aynı demiştim. Böyle aradan ilmeği çıkarıyoruz. İkisini birlikte örüyoruz. Burası hep aynı. Şimdi şu aradaki düzü ters yapalım. Burası aynı. Tersler, düzler ters. Model aynı. Bakın burada tersler. Bir sıra terse çevirdik. Arkada tersi muhafaza edecek şekilde örüyoruz. Yani arkada o tersleri bu tarafta düz örüyoruz. Ki bir sıra daha devam etsin aynı şekilde. Bak 3, şu baştakini de hep ters örüyorduk zaten. Modelin şu birincisi ters örüyorduk. Yani bu taraftan. Bunu da düz örüyorduk. Bak düz yaptım. Şu 1, 2, 3 tane düz, bir ters. 1, 2, 3 düz, bir ters. 1, 2, 2, 3 tane düz, bir ters. 1, 2, evet, 3 tane de düz ördük ve ön yüze geçtik. Şimdi iki sırada ters oldu. Şimdi bu tersleri düze çevirerek yine devam edeceğiz. Eğer buraya kadar benimle birlikte ördüyseniz arkadaşlar kesinlikle modeli anladığınızı düşünüyorum. Yapacak başka hiçbir şey yok. Anlattığım gibi bakın karşınıza böyle bir güzellik çıkacak. Ters ördüğüm yerler şuralar. Bakın iki sıra ters, iki sıra düz, iki sıra ters, iki sıra düz. Gördüğünüz gibi çok güzel bir model. Bu biraz daha kalın bir ip. Kalın bir ip de kendisini daha güzel gösterdi gerçekten de. Diğer size gösterdiğimi de büyük bir parça olarak şöyle ördüm. Onu da göstereyim.
İnşallah videom açıklayıcı olmuştur. Biraz ben de anlatırken zorlandım açıkçası.
Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın lütfen. Bir dahaki videolarda yeni modellerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.